Merhaba arkadaşlar. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, bulunduğumuz yerde Aydın Merkeze mahallesinde bir satılık arsamız var. iki yüz elli beş metre kare. Evet, fiyatı bir milyon yirmi beş bin T L. Evet, tekrar söylüyorum. Fiyatı bir milyon yirmi beş bin T L. İndirim var değerli izleyenler. Evet. Arsamız görmüş olduğunuz yerde üç kat imarlı, imarı yüzde kırk, üç kat, yüz on metrekare oturum alanı var değerli izleyenler. üç kat imarlı, istersek burada üç ayrı daire yapabiliriz. İkiz, iki ayrı villa yapabiliriz değerli izleyenler. Evet, beni takip etmeye devam edin. Evet değerli arkadaşlar, şu köşe parselin yan tarafı arkadaşlar, uzaktan göstereyim. Arsamız iki yüz elli beş metrekare, yüzde kırk imarlı, üç kat müsaadesi var. Bulunduğumuz yerde elektrik, suyu, doğalgazı, her şey mevcut değerli izleyenlerim. Aynı bölgede yan arsalarım kısmetse bana ait tapuları. Önümüzdeki yıl bu bölgeye güzel güzel villalar yapacağım. Ticari olarak biz inşaat firmasıyız değerli izleyenlerim. Evet, çevremizi hep birlikte tanıyalım. Evet, bu Tofaş arabanın olduğu yer bu bölgenin yerlisi. Evet, arkadaş gecekondu yapmış kaçak olarak. Buranın yerlisi şu anda müteahhiti kat karşılığını verdi değerli arkadaşlar. Evet, yan taraflarımız binalar bu şekil. Bulunduğumuz yer Aydın Merkez, Umurlu Mahallesi değerli izleyenlerim. Evet, burada arsaların prim fiyatı değerli izleyenlerim bire on, bire beş. Evet, kurda ve altında yatırım yapan arkadaşlara dikkatle dinlemesini tavsiye ediyorum. Bizler hep Türk milleti olarak kurumuz, altınımız biraz da yükselsin. Evimizi, altınımızı, pardon arsamızı öyle alalım. Yani sözüm toparlamam gerekirse kurum yükselsin, altınım yükselsin, faizim yükselsin, arsamızı öyle alalım. Değil arkadaşlar, yanlış hesap. Burada her ay arsaların fiyatları Birebir artıyor. Öyle söyleyeyim. Aydın merkezde arsa bittiği için Ege'nin şu anda en doğru yatırım olan yerlerden birisi. bire beş ile bire on arasında prim yapıyor değerli arkadaşlar. Buranın primi. Yani bir yıl önce kur on sekiz liraydı. Şu anda arkadaşlar Euro'dan bahsediyorum. on sekiz liraydı. Geçen sene Temmuz ayının sonunda. Şu an itibariyle kurumuz arkadaş otuz lira. Yani kur birebir koysaydı ne olacaktı? on sekiz, on sekiz, otuz altı. Evet. Bu arsaların fiyatı geçen yıl bir yıl önce iki yüz elli liraydı. Bak şu anda bir milyon yirmi beş bin T L ve elimde en cazip olan, en doğru yatırım olan arsalardan gerçekten birisindeyim. Bakın arkadaşlar. Burada bana gelen arsalar bir hafta elimde kalmıyor. Bak bir hafta elimde kalmıyor. Anında alıyorlar müteahhitler. Siz de bu arsayı alın. Bakın bölgesini gösterdim. Ankara Aydın yolu mesafesine üç yüz metre mesafede. Bak üç yüz metre mesafede. Evet, şu arsalar benim. Seneye ben bunları villa yapacağım. Değerli arkadaşlar, tanesini on milyon çok rahat yapar. Bak şişirmiyorum. Şu anda burada ikiz villalar yedi buçuk sekiz milyon gibi civarı. Evet. Türkiye'de en doğru yatırım arsadır değerli arkadaşlar. Arsa alan kişi yoksulluk görmez, fakirlik görmez. Beklet kardeşim, kat karşılığı ver. Elinde beklet. Yıllık prim fiyatı bire beş, bire on dedik. Beklet. Prim olarak sat. Kendine ev yap. Her türlü yatırıma uygun. Değerli izleyenlerim. Evet, arsamız burası. Ana yola sıfır. Güney cepheli değerli arkadaşlar. Bu arsalarımızdan yatırım yapmak isteyen dostlarıma en içten samimiyetimle tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, benim üç beş lira ihtiyacım yok. Bölgede bak kanalizasyon var, elektrik var. Gelin bu arsalardan yatırım yapın. Çok para kazanın ki mutlu olsun. Benim paraya pula ihtiyacım yok. Ben işkolik bir adamım değerli izleyenlerim. Bu arada videomu çok uzun sürdürmek istemiyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Aydın'da arsa, zeytinlik ne gibi ihtiyacınız olursa ben bu bölgenin yatırım uzmanıyım. Çalışan, çoban bir işçiyim. Sizi samimiyetimle bütün Ailenizle birlikte iş yerimi bekliyorum. yedi yirmi dört saat beni WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerle mutluyuz. Emek veriyoruz. Zamanımızı ayırıyoruz. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun dostlar.